Vay be. Lan onu çıksam şuradan. Özlemişim ha. Belki ha hatırlayanlar vardı. Eski kanalda biz Minecraft videoları çekiyorduk. Yani ZachTv Plus'ta. Yani bu kanalda ZachTv Plus önceden kapandı. Sonra biz yeni kanal açıp bu kanalı geri getirdik. Vallahi bilmiyorum artık eskisi gibi Minecraft videoları çekemiyorum. Çünkü artık çok sık Minecraft videoları çekemeyeceğim maalesef. Neyse Minecraft ağaç kırarak başladık. Vay be, gözüm başladı. Eskiden Minecraft Skyblock falan filan yapıyorduk tablette. Ha bu arada Mojang Minecraft'ı tekrar pahalı yapmış. Bize Happy Mod'dan indirip size Happy Mod'dan indirebilirsiniz Minecraft'ı. Mesela karşıdan karşıya geçelim. Mesela şunu da çevireyim. Sesim geliyor mu burada? Çalışma masasına şuraya. Gazma yapayım. Eskiden Minecraft Survivor'da ilk başladığımızda karlı bir bölgedeydi. O bölgede başlamıştık. Hatta Minecraft Survivor çok beğenilmişti. 300-400 görüntüleme görmüştü. Biz de tekrar yapmıştık. Ama tabii kanal girince Minecraft yapmadık. Kanal girince. Neyse ya. Şöyle biraz kömür kıralım. 3 tane taş kırıyorum, hemen bir tane taş kazma yapayım. Taş kazmamız çünkü daha hızlı kırıyor. Şöyle taş kazmamızı yapalım. Tahtaya atalım. Tamam, tahta kazma yaptık. Şimdi taş kazmanı. Şuraya bir girebilsem. Ha bu da mobilden oyun oynuyorum ha. Bilgisayarda oynamıyorum. Size Minecraft'ı mobilde oynamak istiyorsanız Happy Mod'dan indirebilirsiniz ücretsiz. Zararlı falan da değil. Şöyle biraz kömürünü kıralım. Kömür bize yardımcı olacak. Artık böyle her pazar Minecraft Survivor yapmayı düşünüyorum her pazar. Veya bazı günlerde.
40 tane taş toplayayım yeter. 2 tane daha şunu alayım. Tamam. Bir tane biraz da kömür alayım. Şöyle taştan eşyalar yapacağım. Kılıç, balta, kazma, kürek. Kırayım. Geldin mi?
Şu an yok. Abi diyor ki bakkalda git diyor.
Neyse. Domuz ne yapıyor? Ne? Gel gel. Domuz bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz eskiden Minecraft video çekiyor muyduk?
Evet.
Şimdi nerede o videolar?
İki. Gitti gitti.
Ne? Nerede sen? Öl lan. Nereden? Oğlum kaçma lan. Koyun. Koyun sen söyle.
Tamam tamam.
Ne? Sen küfür ettin.
O siktir.
Lan Allah küfür etti. Şerefsiz ya. Bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Küfürbaz hayvanlar bunlar ya. Duyat.
Çıpey.
Ne diyor? Aha. Ağaç inşallah sen küfür etmiyorsundur.
Sik.
Bak.
Sik. Amına koyayım pezevenk.
Bak.
Sik. Orospu sik.
Bak. Allah.
Hatta vuruyorsun. Stava küfesi de.
Allah Allah. Tafay virüsü bulaşmış Minecraft'a ya. Benim eskiden Minecraft... Bir dakika ya. Ben eskiden...
Dikkat dikkat, Minecraft TNT'la oynuyor, sakın oynama.
Sen...
Dikkat dikkat diyorum lan.
Oğlum Minecraft 100 milyon tane oyuncu oynuyor. Sen biliyor musun?
Ama TNT'la oynuyor.
Ben lan al. Yoksa sen Teen Tala ajanı mısın?
Ben bir TNT acı.
Al.
Oha ne oldu lan de?
Ha karadı şeref.
Ne oldu lan? Bir şey oldu.
Ne oldu, bir şey olmadı ki.
Dur.
Ne oldu?
Dur abi şey yapayım. Ne oldu az önce?
Ne oldu ya? Oynuyorum ya.
Asıl bir soru oluşturdu.
Neyse dur.
Ağacı kır.
Evet kırıyorum.
Dur. Bekle ben yapayım.
Ne oldu?
Oğlum bak bir şey yapıyorum.
Ne oldu? Ne oldu söyle.
Ben bana bir şey geldi.
Ne geldi? Ya böyle yaptık ya.
Aa gördün mü?
Oğlum bu zaten Minecraft 2015 çok eski bu. Bak. Sen bunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs> Ulan Minecraft biliyorsun diyorum bir de.
Biliyorum.
Bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Çünkü Minecraft en komik bir şey ama Cintizar'la nah oynasınlar. Cintizar'la bize bakıyor.
Ama Minecraft filmi çıktı.
Kim yaptı?
Warner Bros.
Ben onu geberteceğim.
Neyse arkadaşlar dönün şuradan bir ağaç kıralım.
Hadi bay bay.
Neye şapşakan?
Arkadaşlar 5 dakika sonra geleceğim.
Neyse arkadaşlar şapşakan 5 dakika sonra gelecekmiş. Bizim bir tane köy bulmamız lazım. Bence Minecraft videosu bir 20 dakika falan olur. Dur müziği biraz dinleyin. Özlemişim ya müziğini. Bak yine vurdum oğlum ya. Tamam dur şuradan bize. Ne? Bizim bir tane köy bulmamız şart. Ve yemek bulmak da şart. Neyse ben böyle gidiyorum. Bekleyin. Bekleyin. Aha bir ahtapot. Gel buraya. Anam. Osurdum lan bu. Gel gel gel. Gel kaçma kaçma. Öldü. İki balta vuruşuna yine ahtapotlar. İyi.
Geldim arkadaşlar. Yanıyor. Bir saat hadi dönüş geldi hadi.
Ne?
Bir videosu.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye bye. Ulan!